Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, efendim iki binlere kademeli emeklilik sistemini kim getirirse oyumuz ona. on dört milyon bir kitleyiz. on dört milyon kitlenin sesi sandıkta duyulacak. Çok mağdur iki binler olarak iki binler emeklilik sisteminde mağdur kaldık. Bir günde, bir yılla, sekiz ayla, beş ayla on yedi yıl fark açıldı aramızda. doksan dokuzlu bir girişli arkadaşımızla iki binli bir girişli arkadaşımızla önceden bu sistem çıkmadan önce aramızda iki yıl oy-, oynuyordu. doksan dokuzlu elli sekiz yaşında emekli oluyordu. Ben altmış yaşında emekli oluyordum. iki binde altmış yaşında emekli oluyordu. doksan dokuzda elli sekiz yaşında emekli oluyordu. Ve şimdi doksan dokuz girişli bir arkadaşım kırk üç yaşında emekli olurken iki bin girişli bir arkadaşım altmış yaşında emekli oluyor. Burada büyük bir adaletsizlik var. Bu adaleti kim sağlarsa, kim getirirse, umuyorum ki AK Parti yapar diye bi-, biliyorum. AK Parti yapar diye umuyoruz. İnşallah yaparlar. Sandıkta belli olacak inşallah. Çözecek olan yine AK Parti diye biliyorum. Yaparız dediğini yaptı ama tabii ki büyük bir kitle sesini duyuracak sandıkta. Yine güveniyoruz AK Parti'ye, inşallah yaparlar.